Tavşanlı Pazarı'nda yaşanan son gelişmeleri pazarcılara ve pazara çıkanlara sorduk. Pazar yerlerindeki değişiklikler hakkında vatandaşların görüşlerini aldık. İşte o görüşler.
Soğuk, pazar dağılmak üzere. Erken kapanacak bugün. İyi pazar ya bu soğukta. Daha ne olsun?
Pazara yetişemeyen vatandaş markette daha kalabalık, birbirine sürtünüyor.
Pazarların 5 olması bizim açımızdan iyi değil. Neden iyi değil?
Su, çamur, şu.
Hakikaten bir çek yayınla.
Joe Biden Putin'e sövdü ya.
Nasıl fiyatlar portakal?
Elmamız 3 çeşit var. 4 kilona var, 3 kilona var, 3 kilona var. Portakalımız 5 lira.
Nasıl pazarda hareketlik var mı?
Çok durgun abi. Pandemiye göre gerçekten birazcık işler durgun oldu. Malum sokağa çıkma yasakları var. Saat kısıtlamalarımız var. Müşterilerimize saat bundan sonra 5.30'dan sonra pazara girişleri yasak. 5.30'dan sonra hizmet veremiyoruz artık. Bir de 5.30'dan sonra pazara giriş yasak. Pazar pandemiden dolayı gerçekten çok düşüşte.
Kamyonların giriş çıkışı.
Kamyonları koymuyoruz abi. Kamyonlarımızı koymayacağız. Mallarımızı sabahleyin erken gelip indireceğiz. Yer kaplamamak için ve pandemi önlemek için önlemlerimizi alacağız.
Yeşillik fiyatları sizden soruluyor. Nasıl?
Her zaman gibi uygun, biraz marulda düşüş var. Ispanak 5 lira, marullar 3 lira, 4 lira, 2 lira. Maydanoz 1,5, çeşitler 2 lira, 1,5 lira. Çeşitler çok güzel bu hafta.
Limon 3 lira.
Limon 3 lira torbası. Kereviz var bak. Taze sarımsak çıktı. Demedi 3 lira.
Merak etme.
Bunlar, bu karalahana. Yaprak bu. Dolma yapılır bundan. Karadenizler iyi bilir. Bu da pazı. Bundan da dolma yapılır. Çorbasını falan da yapıyorlar. Bizim tavşan da pek bilen olmaz. Karadeniz'de çok ama burada.
Karadeniz'de alıyor yani.
Evet. Enginar var. Brüksel lahana. Çok, şu arada çok da şu an aklıma gelmiyor. Kahvaltılık biber var.
Hem tatlı hem acı biber. Ha?
Tatlı da var, acı da var. Ama saat sıkıntımız var işte.
Peki, teşekkür ederim.
Saat sıkıntısını yani 6'da saat kapanacak. Marketlere yoğunlaşacak insanlar. O zaman kapalı alanda daha çok sıklaşınca daha çabuk yayılır bu korona o zaman.
Evet, doğru.
Yani biz, mesela bizim öğlenleyin pazarımız başlıyorsa diyelim, tam pazarın hareketleneceği sırada pazarı bitirecek. Yani 5 saatte 10 bin kişi yoğunluğu tahmin edebiliyor musun? 8 saat olmuş olsa mesela bu 10 bin kişiyi yayacaksın yani zaman dilimine. O zaman fazla kalabalık olmamış olacak.
Mesela pazarı yaysak, yani genişletilse nasıl olur?
Pazar mı?
Yani.
Hayır ya. Yok öyle.
Evet, nasıl pazar?
İyi. <laughs> Pazar dağılmak üzere.
Erken kapanacak galiba pazar.
Erken kapanacak bugün.
Bizi ilgilendiren iki önemli unsur var. Birisi saat 6'da kapanması. Bunu hiç mantıklı bulmuyorum ben. İkincisi arabaların yani mallarımızın yere indirilmesi, araç konulmaması. Yani buna mantık alabilir. Bunu yapma sebebi pazar yerinin alanını genişletmek. Arabayı kaldırıp sergileri biraz daha çekmek geriye. Bunu mantık alır. Çünkü kalabalık olduğunda bir serbestlik olsun diye. Saat 6'da kapatmak hiç mantıklı değil. O zaman 6'da marketlerde kapatacaksın ki bir faydasını göresin. 6'da marketi kapatmıyorsun ki. Pazara yetişemeyen vatandaş markette daha kalabalık. Millet birbirine sürtünüyor.
Hı hı.
Kapalı alan bir de. O zaman daha çabuk geçer bu korona.
Evet. Anası yumurtalarda fiyatlar.
Fiyatlar mı? Boy boy yumurtasına göre. Kılavuzdan tut da piliç, anaç, duble, yani sarı, çift sarılı her şeysinden bulunduruyoruz.
Bıldırcın da var galiba.
Evet, bıldırcınımız da var. Bunlar da günlük geliyor elimizde. Bunlar astım, bronşit,
Bunlara faydası var herhalde.
evet, astım, bronşit, ondan sonra nefes darlığı. Onun için alıyor, nefes darlığı için alıyorlar bunları.
Fiyatlar nasıl bunlar?
5 lira.
Hı hı.
12 tane çıkıyor içinde 5 lira.
Çiğ mi içilmesi lazım yoksa pişirerek mi? Nasıl belli mi?
Çiğ içebilirsen çiğ iç. Çiğ içemiyorsan sütün içine karıştır. Veya balla karıştır iç. Ama baktın öyle de olmuyor. O zaman pişirip de şey yapabilirsin. Şimdi rafadan olursa daha iyi olur. Çünkü iyice içindeki vitaminler şey olmamış, ölmemiş olur. Daha güzel olur. Ya bu şekilde.
Evet. Teşekkür ederiz efendim.
Bir şey değil. Atın sizden.
Tamam. İşte 5.30'da kapanacak pazar.
Vallahi işte pazarların 5 olması bizim açımızdan iyi değil. Neden iyi değil? Biz işten çıktığımız için şu anda ucu ucuna yetiştik. Bugün biraz erken çıktık pazar var diye.
Hmm.
Sıkıntı oluyor. Şimdi 5.30'dan sonra içeri insan alınmayacağını söylüyorlar. Bu yüzden sıkıntı oluyor.
Evet.
Pazarımızı şu anda çok acele bir şekilde gördük. Bugün erken geldik. Yoksa normal şartlarda yetişemeyeceğiz yani.
Evet.
Saat çok erken. Erken olduğu için sıkıntı. Onun haricinde alamadığımız zaman mecbur markete yöneleceğiz.
Da erken kapanacak. Onunla ilgili. Evet.
Şeyle dikkatini çekmeyeyim diye boş.
Biden.
Joe Biden Putin'e sövdü ya. <laughs> Diyor.
Haberim yok vallahi. Yok.
Dün gece haberlerde şey kapatma davasından sonra o çıktı ya.